Arkadaşlar merhaba. elli beş günde T Y T kampına devam ediyoruz. Bugün otuz beşinci gün. otuz beşinci gün değerlendirme sınavımız var. Yani bugün beşinci değerlendirme sınavını yapıyoruz. Açıklamalar kısmında P D F linki var. Oradan sınavın P D F'ini indirebilirsiniz. Ben arkadaşlar videoya devam edeceğim. Ancak siz şimdi videoyu durdurabilir ve testin çözümüne geçebilirsiniz diyorum ve arkadaşlar ben soruları çözmeye devam ediyorum. Birinci soruda arkadaşlar bir okulda aşağıda afişi verilen yardım kampanyasına destek olmak için üç hafta boyunca pet şişe kapağı toplanıyor. Afişe baktığımızda ne yazıyor arkadaşlar? Engelsiz yarınlara bir kapakta siz ekleyin. Toplanan her beş bin kapakla bir tekerlekli sandalye alıp ihtiyacı olanlara ulaştırıyoruz diyor. Bu okulda ikinci haftada toplanan kapakların sayısı ilk haftada toplanan kapakların sayısından bin beş yüz fazla, üçüncü haftada toplanan kapakların sayısından ise iki bin beş yüz azdır. Bu okulda üç haftada iki adet tekerlekli sandalye alınabilecek kadar kapak toplandığına göre birinci hafta kaç kapak toplanmıştır diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne diyor burada? iki adet tekerlekli sandalye alınacak kadar kapak toplanmış. Şimdi bir adette kaç tane kapak lazım? beş bin tane. O zaman iki adet arkadaşlar on bin kapak demek ki toplanıyor iki adet alındığına göre, değil mi? Burada birinci, ikinci ve üçüncü hafta şeklinde bunu yazalım. Bakın burada ne diyor? İlk haftada toplanan kapakların sayısından bin beş yüz fazla. Ne zaman? İkinci hafta. Yani ilk hafta x ise ikinci hafta x artı bin beş yüz olacak. Üçüncü haftada toplanan kapakların sayısından ise iki bin beş yüz azdır. Yani üçüncü hafta arkadaşlar bu ikinci haftadan iki bin beş yüz daha fazla toplanmış. O zaman ne yapacağız? iki bin beş yüzü ekleyeceğiz. Eklediğimizde o da arkadaşlar x artı dört bin yapıyor. Bu da üçüncü hafta arkadaşlar. Şimdi bu üçünün toplamı toplam on bin adede eşit oluyor arkadaşlar. Hemen bunları toplayalım ve on bine eşitleyelim. Neden on bin? Tekrar söyleyelim. Çünkü iki adet tekerlekli sandalye, sandalye alınmış. Bir tanesi beş bin kapakla, iki tanesi on bin kapakla yapıyor. Topladığımda arkadaşlar üç x artı beş bin beş yüz eşittir on bin dedim. Şimdi arkadaşlar üç x attım beş bin beş yüzü karşıya, dört bin beş yüz kaldı. Ve x de buradan bin beş yüz geldi arkadaşlar. Bizden istenen birinci haftada kaç kapak toplanmış? Evet, bulduğumuz zaten birinci hafta olduğu için cevabımız arkadaşlar Adana olur.
İkinci soruda arkadaşlar bir otobüsteki yolculara biri sıcak diğeri soğuk olmak üzere iki çeşit içecek ikram edilmiştir. Yolcular bu iki çeşit içecekten en fazla birini almıştır. Sıcak içecek alan yolcuların sayısı soğuk içecek alan yolcuların sayısından dört fazladır. Hiçbir içecekten almayan yolcuların sayısı tüm yolcuların sayısının üçte biridir. Otobüste sıcak içecek almayan yirmi iki yolcu olduğuna göre soğuk içecek alan kaç yolcu vardır diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada yolcular bu iki içecekten en fazla birini almıştır deniyor. Yani sıcak içecek alanlar var, soğuk içecek alanlar var ve hiçbirini almayanlar var. Her ikisini alan yok. Sıcak içecek alan yolcuların sayısı arkadaşlar soğukların dört fazlası imiş. Soğuklara biz x dersek sıcak bunun dört fazlası olacak. X artı dört. Diğer maddede ne diyor? Hiçbir içecekten almayan yolcuların sayısı, o da y olsun. Tüm yolcuların sayısının üçte biridir. Tümü zaten bunların toplamı. Topla bunları ne geliyor? iki x artı dört artı y arkadaşlar. Bunun üçte birini alalım ve y'ye eşitleyelim. Buradan arkadaşlar x ile arasındaki bağıntıyı bulalım önce. iki x artı dört artı y arkadaşlar üç y'ye eşit olur. Düzenlediğimde üç y'yi sola alıyorum. dördü de karşıya atalım. iki x eksi iki y arkadaşlar eksi dörde eşit olur. Bu birinci denklem. Daha sonra ne diyor arkadaşlar? Otobüste sıcak içecek almayan yirmi iki yolcu olduğuna göre. Şimdi sıcak içecek almayan ne almıştır? Ya soğuk almıştır ya da hiçbirini almamıştır. Yani x ile y'nin toplamından bahsediyor arkadaşlar. X artı y de bunu farklı bir renkle yazayım arkadaşlar. Demek ki yirmi ikiye eşit. Ve buradan bu iki denklemin ortak çözümünü yapalım. Alttakini iki ile çarpalım ve taraf tarafa toplayalım arkadaşlar. Burada y'ler ne yapıyor? Gidiyor zaten. iki x, iki x daha toplam dört x yapıyor. Şuraya yazalım. yirmi iki ile ikiyi çarptığımızda kırk dört. Eksi dört eklediğimizde kırka eşit oluyor. Ve x buradan arkadaşlar on oluyor. Bizden istenen ne? Soğuk içecek alan yolcu e, kaç tanedir diyor. E biz de ona zaten x demiştik. Bulduğumuzda x olduğu için cevap buradan Edirne olur arkadaşlar. Üçüncü soru arkadaşlar. Pınar Öğretmenler Günü'nde okulundaki otuz beş öğretmenine papatya vermek istiyor. Bunun üzerine bir çiçekçiye gidiyor ve çiçekçiden her bir öğretmeni için üç papatya vermesini istiyor. Daha sonra eve gidip papatyaları saydığında on tane eksik olduğunu görüyor. Pınar her öğretmenine papatya verebilmek için bazı öğretmenlerine üç tane, bazılarına da bir tane olacak biçimde papatyaları paketliyor. Buna göre Pınar kaç öğretmeni için üç tane papatya paketlemiştir diyor arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar Pınar her öğretmeni için çiçekçiden üç tane papatya e, vermesini istiyor. Bakın otuz beş tane öğretmen var. Çarptık üç ile, yani yüz beş tane papatya istiyor kısacası. Ancak on tane eksik olduğunu fark ediyor eve gelince. Yani yüz beş eksi ondan arkadaşlar demek ki doksan beş tane papatya alıyor çiçekçiden. Şimdi üçlü paketlerin sayısına x diyelim. Birli paketlerin sayısına da arkadaşlar y diyelim. Toplam paket sayısı ne eşit olacaktır? Tabii ki öğretmen sayısına. Yani x artı y buradan otuz beşe eşit olur arkadaşlar. Bir de üçlü paketlerin her birinde üç tane var ya, x paket olursa üç çarpı x, üç x adet üçlü paketlerdeki papatya sayısı. E, birli paketlerde zaten her birinde birer tane olduğu için o da y tane olacak. Ve toplam papatya sayısı arkadaşlar doksan beş. O yüzden bu ifade doksan beşe eşit olacak. Bizden ne isteniyor? Üçlü paketlerin sayısı, yani arkadaşlar x isteniyor. Ben ne yapıyorum şimdi? X'i bulmak için üstteki denklemi eksi bir ile çarpıp taraf tarafa topluyorum. Ve buradan iki x geliyor. Y'ler zaten gidiyor arkadaşlar. doksan beşten otuz beşe çıkarmamız gerekiyor. Oradan da altmış geliyor. X de arkadaşlar otuz oluyor. Cevap da buradan Denizli geliyor arkadaşlar. Dördüncü soru arkadaşlar. Bir kitaplığın rafına Türkçe, matematik ve fizik kitapları aşağıdaki gibi sıralanmıştır. Deniz ve Yeliz bu raftan her gün iki kitap alıp bu kitapların yerlerini aşağıda belirtilen şekilde sırayla değiştirmektedir. Birinci gün Deniz başlıyor. Birinci ve üçüncü sıradaki kitapları birbiriyle yer değiştiriyor. Ertesi gün Yeliz ikinci ve üçüncü sıradakileri yer değiştiriyor arkadaşlar. Sonraki günlerde de benzer şekilde bir gün Deniz, bir gün Yeliz olacak biçimde kitapların yerlerini değiştirmeye devam ediyorlar. Buna göre otuzuncu günün sonunda kitapların soldan sağa doğru dizilimi aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Birinci gün arkadaşlar Deniz geliyor. Birinci ve üçüncü sıradakileri yer değiştiriyor. Birinci sıraya baktım Türkçe, üçüncü sırada fizik var. Yani fizik başa geliyor. Matematik duruyor. Türkçe sona gidiyor. Yeliz geliyor daha sonra arkadaşlar iki ile üçü yer değiştiriyor. Fizik, Türkçe, matematik. Daha sonra Deniz geliyor. bir ile üçü yer değiştiriyor arkadaşlar. O da matematik, Türkçe, fizik oluyor. Daha sonra Yeliz devam ediyor. iki ile üçü arkadaşlar değiştirerek o da matematik, fizik, Türkçe. Sonra Deniz bir ile üçü değiştirdi. Türkçe, fizik, matematik. Yeliz iki ile üçü değiştirdi arkadaşlar. Türkçe, matematik, fizik. Daha sonra arkadaşlar şöyle renk değiştirelim.
Evet, bir ile üçü değiştiriyoruz. Fizik, matematik ve Türkçe oluyor. Bakıyoruz arkadaşlar, baştakiyle aynı oldu. O zaman burada çizelim. Şunları sayalım arkadaşlar. Ne geliyor? altı. Bu şu demektir. Her altıda bir bu tekrar edecek anlamında arkadaşlar. Mesela şu birinci, ikinci, şu altıncı. Daha sonra yedinci başa dönüyor. sekiz derken şurası on ikinci oluyor. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Şimdi burada aslında kısaca şunu yapmamız lazım. otuz arkadaşlar böleceksiniz altıya, kalan ne? sıfır. Şimdi sıfır olunca bu ne demektir? Ee, otuz altının katı. Yani altıncı sırada ne varsa cevap odur diyebiliriz. Mesela kalan iki olsaydı ikinci sıraya bakardım. O yüzden arkadaşlar burada her altıda bir tekrar ediyor. otuz altının katı olduğu için direkt altıncı sıradakine, yani arkadaşlar Türkçe, matematik, fizik. O da arkadaşlar bakıyorum C şıkkında görüyorum. Türkçe, matematik, fizik. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Beşinci soru arkadaşlar. Can on iki tane küpün her birinin her bir yüzüne isminin harflerinden rastgele birini yazıyor. Yazdığı harfleri saydığında burada arkadaşlar C, A ve N harflerinin sayılarının sırası ile iki, üç ve dört ile orantılı olduğunu görüyor. Buna göre Can C harfini küplerin kaç yüzüne yazmıştır diyor arkadaşlar. Şimdi on iki tane küp var arkadaşlar. Her küpte biliyorsunuz altı tane yüz var. on iki çarpı altı yetmiş iki tane yüz olur. Yani bu ne yapacaktır? yetmiş iki tane yüz arkadaşlar. Bu üç harften herhangi birini yazdı diyelim. Şimdi C arkadaşlar iki ile doğru orantılı. C bölü iki orantıyı kuralım. A üç ile doğru orantılı. N de arkadaşlar dört ile doğru orantılı, doğru orantılı olacak şekilde ne yaptı? Bunları e, yazdı. Eşittir K dedim. Burada arkadaşlar C harfi ikinin katı kadar, A üçün katı kadar, N de arkadaşlar dördün katı kadar. Topladım bunları. Ne yaptı? dokuz K. Ne eşit olacak? yetmiş ikiye eşit olacak. Toplam yetmiş iki tane yüz var. K buradan arkadaşlar yetmiş iki bölü dokuzdan sekiz gelir. İstenen ne burada? C. C neydi arkadaşlar? iki K. Yani iki K eşittir iki çarpı sekizden cevap arkadaşlar on altı, yani Denizli olur. Altıncı soru arkadaşlar, aşağıdaki grafikte aynı anda yanmaya başlayan farklı kalınlıktaki A ve B mumlarının boylarının zamana göre değişimi gösterilmiştir. Buna göre başlangıçta A mumunun boyu B mumunun boyunun kaç katıdır diyor arkadaşlar. A'nın boyu arkadaşlar küçük A olsun, B'nin boyu da küçük B olsun. Şimdi bakıyorum A arkadaşlar sekiz saatte tamamen yanıyor. B de on saatte tamamen yanıyor. A arkadaşlar sekiz saatte tamamı yanıyorsa bir saatte bir bölü sekizi yanacaktır. E boyu zaten A idi. A'nın bir bölü sekizini aldığımızda A bölü sekizi bir saatte gitti. Bakıyorum bunlar beş saatte boyları birbirine eşit oluyor. Hemen beş saatte ne kadar yanar? beş A bölü sekizi yanar. E ne kadarı kalır arkadaşlar? Kalan üç A bölü sekizdir. Şimdi B'ye bakalım. B'de arkadaşlar toplam on saatte yanıyor. bir saatte ne kadar yanacak? bir bölü onu yanacak. O zaman B bölü onu kadar yandı bir saatte. beş saatte ne yapacak arkadaşlar? beş B bölü onu kadar yanacak. Yani arkadaşlar şöyle baktığımızda B bölü x'i yani yarısı yanmış. E, kalan ne oluyor? Yarısı. B bölü x'i kalır. Şimdi bunların boyları tabii ne oluyor? Eşit oluyor. Yani bu iki ifade birbirine eşit arkadaşlar. Bunları birbirine eşitleyelim. Yani üç A bölü sekizi B bölü ikiye eşitledik. Buradan ister sadeleştirme yapın, ister direkt içler dışlar çarpımı yapın. Şöyle bir sadeleştirme yapalım isterseniz. bir, dört olsun. Ve buradan arkadaşlar üç A eşittir dört B oluyor. A bölü B de arkadaşlar dört bölü üçe eşit oluyor. Bizden de istenen zaten bu. A'nın B'ye oranı isteniyor. Çünkü A'nın boyu B'nin boyunun kaç katıdır dediğine göre bu da arkadaşlar zaten ikisinin oranı demektir. Cevap da buradan dört bölü üç yani arkadaşlar Bursa olur. Yedinci soru arkadaşlar, bir mağazada satılan tüm ürünlere yüzde yirmi zam yapıldığında mağazanın günlük satışı yüzde otuz azalıyor. Buna göre ilk duruma göre mağazanın kasasına giren günlük para yüzde kaç azalmıştır deniyor. Şimdi arkadaşlar burada e, kaç adet ürün satıldığı ya da kaç liradan satıldığı belli değil. Biz bunları yüz olarak alalım arkadaşlar. Hani işimiz daha kolay olur, hesaplamalarımız daha kolay olacaktır. Şimdi günlük arkadaşlar yüz tane ürün satılsın ve tanesi yüz liradan satılsın. yüz çarpı yüz benim kazancımdır zaten. O da ne yapar arkadaşlar? on bin T L kazanç olur. Şimdi ne diyor? Ürünlere yüzde yirmi zam yapıldı. Yani yüz liralık ürünü yüz yirmi lira yaptın. yüz tane satıyordun. Ne oldu? Satış azaldı. yüzde otuz azaldı. Yani neye düştü? yetmişe düştü. yetmiş çarpı yirmi, şey yüz yirmi arkadaşlar ne veriyor bana? sekiz bin dört yüzü veriyor. Yani günlük kazancım sekiz bin dört yüz oldu. Şimdi ne oldu? on bin iken sekiz bin dört yüze düştü. Yani bin altı yüz azaldı arkadaşlar. Bakın bin altı yüz azaldı. Kaçta bin altı yüz azaldı? on binde. on binde bin altı yüz ise yüzde kaçtır diye sorabilirsiniz. Ancak işi uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Mesela şurada şöyle iki sıfırı atın. Ne oluyor? yüzden seksen dörde düşüyor. yüz eksi seksen dört arkadaşlar ne oldu? on altı azaldı. Kaçta? Yüzde. Neden? Çünkü yüzden on altı düştü. O zaman yüzde on altı azalmış oldu arkadaşlar. Cevap buradan Denizli olur.
Sekizinci soru arkadaşlar. Kum ocağı işleten Halil Bey belirli miktardaki kumun taşınması için bir nakliye şirketi ile anlaşmıştır. Şirket bu işi farklı kapasitedeki A ve B araçları ile yapabileceğini söylemiştir. Kumun tamamı A aracıyla iki tur ve B aracıyla üç tur tam dolu şekilde ya da A aracıyla bir tur ve B aracıyla beş tur tam dolu şekilde taşınabiliyor. Ancak hiç kum taşımadan B aracı arızalanıyor ve bütün işi A aracıyla yapıyorlar arkadaşlar. A aracı son tur hariç diğer turlarda tam dolu şekilde çalışarak kumun tamamını taşıyor. Buna göre A aracı son turda kaçta kaçı dolu olarak kum taşımıştır diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar A aracı A miktar, B aracı da B miktar kum alsın. Kumun tamamı, şöyle kum diyelim. Tamamı arkadaşlar A aracıyla iki tur, yani iki A o taşıdı. B aracı da arkadaşlar üç tur, üç B de o taşıdı. Kumun tamamını bize veriyor. Ve arkadaşlar A aracıyla bir tur diyor. O zaman A miktar. B aracıyla beş tur diyor. O zaman beş B miktar kum topladığımızda yine kumun tamamını bize veriyor. Yani bu iki ifade birbirine eşit arkadaşlar. Burada A eşittir iki B geliyor. Şimdi A yerine iki B yazarsak arkadaşlar kum, bakın şurada yazın mesela. Ne geliyor? iki B artı beş B'den yedi B oluyor. Şimdi dikkat ederseniz ne diyor burada? B aracı arızalanmış. Yani aslında bunu B aracı arkadaşlar tek başına yedi turda bitirebiliyor anlamına geliyor. Bunu şöyle yapabiliriz. Her iki B arkadaşlar biliyorsunuz bir A yapıyor. Burada altı B arkadaşlar üç A yapar. Yani ben bunu yedi B'yi şöyle de ifade edebilirim. üç A artı B şeklinde ifade edebilirim değil mi? Çünkü burada A iki B'dir. A yerine iki B yazarsanız altı B yapar. bir B de orada yedi B. Bu ne demektir arkadaşlar? Yani şu ifade ne demektir? A aracıyla üç tur yapıyoruz. Bakın orada ne diyor? E, bütün iş A aracıyla yapılıyor. A aracı son tur hariç diğer turlarda tam dolu şekilde. Yani üç e, tur tam dolu. Son turda arkadaşlar B'nin alacağı kadar e, taşıyabiliyor. E, çünkü o kadar kum kalıyor zaten. E, B de zaten A'nın yarısı olduğu için o zaman son turda ne oluyor arkadaşlar? A tam dolmuyor. Yani yarısı kadar doluyor. Bize zaten ne istiyor? A aracı son turda kaçta kaçı dolu olarak kum taşımıştır. O da bir bölü ikisi dolu olarak diyeceğiz ve cevap buradan Adana gelecek arkadaşlar. Dokuzuncu soru arkadaşlar. Bahçesinde armut, elma ve şeftali ağaçları olan bir çiftçi bu ağaçlarda yetiştirdiği meyvelerin bir kısmını satmaktadır. Aşağıdaki birinci grafikte çiftçinin bahçesinden topladığı meyvelerin ağırlıkça dağılımı, ikinci grafikte ise topladığı bu meyvelerin türlerine göre satış yüzdeleri verilmiştir. Bu çiftçi toplam yüz kilogram meyve sattığına göre topladığı elmaların kaç kilogramını satmamıştır diyor. Bakın satmamıştır.
Önce arkadaşlar armudun merkez açısını bulalım. yüzde yüz yirmi topladım, iki yüz yirmi, üç yüz altmıştan çıkardım. Ne kaldı? yüz kırk derece kaldı. Şimdi arkadaşlar buradaki merkez açılarla e, ağırlıklar doğru orantılıdır. Yani armut yüz kırk derece ise arkadaşlar yüz kırk x kilogram mesela armut toplanmış diyebiliriz. Diğerine yani elma arkadaşlar yüz yirmi x, şeftaliye de yüz x diyebiliriz. İsterseniz bunları tabi sadeleştirebilirsiniz. Ancak burada sadeleştirmeyelim. Çünkü bunların yüzdesini bulacağız arkadaşlar. Geniş olması daha iyi olacaktır. Daha kolay hesaplanacaktır arkadaşlar. Tabi bazı durumlarda sadeleştirmek daha kolay oluyor. Ama burada bu ifadelerin yüzdesini bulacağımızdan dolayı sadeleştirmemek arkadaşlar daha mantıklı. İkinci grafikte arkadaşlar bunların satış yüzdesi verilmiş. Yani mesela armut arkadaşlar ne diyor burada? yüzde elli. Yani armudun yüzde ellisi satılmış demek. Armut ne kadardı? yüz kırk x'te yüzde ellisi zaten bunun yarısı olur. İsterseniz şöyle bir yazalım. bir bölü x'i olacaktır. Yani armut arkadaşlar yetmiş x'i, yani yarısı satılmış yarısı duruyor. Elmaya bakalım. yüzde yetmiş beşi satılmış. Elma arkadaşlar yüz yirmi x'ti. yüz yirmi x'in yüzde yetmiş beşini buluyorum arkadaşlar. Şöyle gösterelim. O da sadeleştirdiğimde üç bölü dördü demektir. dört ile yüz yirmi sadeleştirdiğim zaman arkadaşlar otuz geliyor. otuz x ile üçü çarparsam doksan x arkadaşlar elma satılmış. Şimdi bir de e, şeftaliye bakalım. Şeftalinin arkadaşlar yüzde doksanı satılmış. Zaten yüz x'te demek ki satılan doksan x direkt de şeftali olur. Şimdi arkadaşlar bu üçünün toplamı ne yapıyor? yüz seksen, doksanların toplamı yetmiş daha eklediğimizde iki yüz elli x yapıyor. iki yüz elli x arkadaşlar bakın yüz kilograma eşit. Niye? Çünkü toplam yüz kilogram meyve satılmış. X buradan arkadaşlar on bölü yirmi beş dersiniz. İsterseniz sadeleştirin onu beş ile. X oradan iki bölü beş gelir. Bizden istenen arkadaşlar ne diyor burada? Elmaların kaç kilogramını satmamıştır diyor ya. Elmalar arkadaşlar burada dikkat ederseniz yüzde yetmiş beşi satılandı. Yani arkadaşlar şu doksan x'i satıldı. Toplam elma arkadaşlar yüz yirmi x'ti. E, geriye ne kalıyor? otuz x kalıyor. Demek ki elmaların otuz x arkadaşlar satılmamış. Ben de otuz x'i bulacağım. otuz çarpı iki bölü beş diyorum arkadaşlar. Oradan sadeleştirme yaptığınızda e, otuzu beşe böldünüz altı, altı çarpı ikiden on iki diyebilirsiniz. Yani on iki kilogram elma satılmamıştır arkadaşlar. Cevap buradan Denizli olur. onuncu soru arkadaşlar. Birinin hızı diğerinin dört katı olan iki araç dairesel bir pist üzerinde aynı anda ve aynı noktadan zıt yönde harekete başlıyor. Hızlı olan araç pisti yarıladıktan iki yüz yirmi beş metre sonra yavaş olan araçla karşılaşıyor. Buna göre pistin uzunluğu kaç metredir diyor arkadaşlar.
Önce arkadaşlar şöyle dairesel bir pist çizelim. Şu noktadan bunlar arkadaşlar zıt yönde harekete başlasınlar. Birinin hızı V ise diğerinin hızı dört V olacak. Çünkü biri diğerinin dört katı demiş. Pistin tam ortası da arkadaşlar şu noktamız olsun. Ve bunu arkadaşlar hızlı olan iki yüz yirmi beş metre geçecek. Şöyle hızlı olan buraya kadar gelsin. Yavaş olan da diğer taraftan gelecek. Ve şuradaki uzunluk arkadaşlar iki yüz yirmi beş metre olacak. Ve arkadaşlar bunlar T süre sonra karşılaşmış olsunlar. O halde arkadaşlar yavaş olanın aldığı yol, bakın kırmızıyla gösterdiğimiz yol ne olur? V çarpı T olur. Hızlı olan da arkadaşlar onu maviyle göstermiştik. O da dört V çarpı T olur. Pistin tamamı bu ikisinin toplamı kadardır. Yani arkadaşlar buradan pist dört V T artı V T beş V T olur. Şimdi arkadaşlar pistin yarısına dikkat edin. Şurası arkadaşlar pistin yarısı değil mi? Ne var burada? V T var, bir de iki yüz yirmi beş var. Pist zaten beş V T idi. Yarısı da beş V T bölü iki yapmaz mı? beş V T bölü iki arkadaşlar V T artı iki yüz yirmi beşe eşit. Bu denklemi çözelim. V T'yi sola alalım arkadaşlar. beş V T'den çıkaralım. V T bölü ikiden çıkaralım arkadaşlar. Şöyle. iki V T beş V T'den çıkarırsak üç V T bölü iki gelir arkadaşlar. iki yüz yirmi beş. Buradan üç ile iki yüz yirmi beşi sadeleştir yetmiş beş. yetmiş beş ile ikiyi çarparsak V çarpı T'yi buluruz arkadaşlar. Yani V çarpı T, onu da şöyle yazalım. V çarpı T arkadaşlar iki çarpı yetmiş beşten yüz elli gelir. Pist neydi arkadaşlar? Bakın orada yazmıştık zaten beş V T'ydi. Yani o da arkadaşlar beş çarpı yüz elli olur. Çünkü V çarpı T'yi yüz elli bulduk. Cevap da buradan yedi yüz elli metre. Yani arkadaşlar Bursa gelir. on birinci soru arkadaşlar. Gizem portakal suyu ve nar suyunu karıştırarak iki bardak meyve suyu hazırlayacaktır. Bunun için beş tane özdeş portakal alıyor. Portakalların üçünü sıkıp birinci bardağa koyuyor ve üzerine yirmi beş mililitre nar suyu ekliyor. Böylece yüz altmış mililitrelik meyve suyu hazırlamış oluyor. Kalan portakalları sıkıp ikinci bardağa koyuyor ve üzerine birinci bardağa koyduğu nar suyu miktarının yüzde altmış fazlası kadar nar suyu ekliyor. Buna göre Gizem'in hazırladığı ikinci bardaktaki meyve suyu miktarı kaç mililitredir diyor arkadaşlar. Önce arkadaşlar birinci bardakta bakın yüz altmış mililitre meyve suyu hazırlamış diyor ya. yirmi beş mililitresi bunun nedir? Nar suyu. Hemen yüz altmıştan arkadaşlar yirmi beşi çıkardığınızda ne kalıyor geriye? yüz otuz beş mililitre kalıyor. Bu arkadaşlar üç tane, üç tane arkadaşlar portakalı sıktığında elde ettiği miktardır. Şimdi üç tane portakalla Şöyle yazalım. yüz otuz beş mililitre su elde ediyorsa, yani üç P arkadaşlar yüz otuz beş ise bir P buradan ne gelir? kırk beş. Yani bir tane portakal suyu arkadaşlar kırk beş mililitre su veriyor diyelim. Şimdi burada kalan portakalları sıkıp diyor hani ikinci bardağa. E, zaten iki tane portakal kaldı. Çünkü beş tane portakal vardı arkadaşlar. Hemen iki portakal ne yapar? doksan. Oradan doksan mililitre bir portakal suyu geldi. Ve ne diyor arkadaşlar? Üzerine diyor birinci bardağa koyduğu nar suyu miktarının yüzde altmış fazlası kadar. Şimdi birinci bardakta ne kadar nar suyu var? yirmi beş mililitre. Hemen yirmi beşin arkadaşlar yüzde altmışını bulup bunu ekleyebilirsiniz. Ya da direkt yüzde yüz altmışını bulursanız zaten yüzde altmışı eklenmiş olacaktır zaten. Yani bir daha yüzde altmışını bulup e, üzerine eklemeye gerek yok. Direkt yüzde yüz altmışını bulun. Aradığınız cevabı bulmuş olursunuz arkadaşlar. Hemen burada sadeleştirme yapıyorum. Şöyle isterseniz e, şunları da sadeleştirelim. beşe böldüğümde arkadaşlar beş aşağısı iki gelir. on altı ile de iki ile sadeleştirebilirsiniz. Şöyle farklı renk alalım, çok karışmasın. sekiz çarpı beş kırk. kırk mililitre nar suyu eklemiş oluyor arkadaşlar. Topladığımızda doksan artı kırk, yani şu ikisi arkadaşlar bana ikinci bardaktaki meyve suyunun miktarını veriyor. Oradan cevap ne geliyor? yüz otuz. Cevap Bursa arkadaşlar. on ikinci soru arkadaşlar. Arzu yüz seksen iki birim uzunluğundaki bir tahtayı beş parçaya ayırmak istiyor. Önce belirli uzunlukta bir parça kesiyor. Kalan dört parçayı ise her seferinde bir önceki kestiği parçanın uzunluğunun yarısı kadar olacak biçimde kesmeye karar veriyor. Ve kesim işlemine başlıyor. Ancak tahta yeterince uzun olmadığı için kestiği son parça olması gerekenden dört birim kısa kalıyor. Buna göre Arzu'nun kestiği birinci parçanın uzunluğu kaç birimdir diyor arkadaşlar. Önce arkadaşlar yüz seksen iki birim uzunluğunda bir tahta çizelim. Ve belirli bir uzunluktaki parçasını şöyle ayıralım arkadaşlar. Şimdi bu parçaya x diyebilirsiniz. Bir sonraki x bölü iki, bir sonraki x bölü sekiz olacaktır. Çünkü yarısı kadar yarısı kadar devam etmesi gerekiyor. Şimdi x diyeceğimize şunu desek toplam beş parça olacak. Ben bunu dört defa böleceğim anlamında. iki üzeri dörtten ben ilk parça on altı x diyebilirim arkadaşlar. Sonraki parça ne olacaktır? Bunun yarısı sekiz x olacaktır. Yani kesirlerle uğraşmamış oluyorum arkadaşlar. Sonraki parça bunun yarısı dört x olacaktır. Sonraki parça bunun yarısı iki x olacaktır. Son parçada arkadaşlar normalde olması gereken x'tir. Ancak burada ne diyor? Olması gerekenden dört birim kısa kalıyor. Yani x eksi dört oluyor. Hepsini topladığımda otuz bir x eksi dört arkadaşlar yüz seksen ikiye eşit oluyor. Ve buradan otuz bir x arkadaşlar yüz seksen altı, x de altı geliyor. Bizden istenen birinci parça yani on altı x. on altı çarpı altı da arkadaşlar doksan altı olur. Cevap da buradan Denizli gelir.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.